Dostum var yeraltı dünyasında. Bir talebeme dedim ki sen bana üstadım diyorsun, ben de seni üstadlarımla tanıştırayım, gel İstanbul'a dedim. Çağırdım, geldi. Eyüp Sultan Camii'nin avlusunda buluştuk. Benim üstadlarımı tanıyacak heyecanla gelmiş, grand tuvalet, ak saçlı birilerinin elini öpeceğiz falan hesap ediyor. Nerede dedi üstadlarımız? Gösterdim. Bak bu kabristanda, yerin altında bizimkiler. Bak ustanın biri şurada, biri burada. Şeyhülislam Yahya, Zembilli Ali Efendi, Baki merhum, Necip Fazıl merhum. Baktı hakikaten <laughs> hepsi orada. Listede gayet uzun. Abi dedi akşamları burada ne muhabbet dönüyordur ya. <laughs> Bir günde aynı talebeme Karacaahmet mezarlığına git, üstadım şair Nabi'yi ziyaret et tarafımdan selamımı söyle dedim. İyi talebe, eksik olmasın, yapmış. Oradan resimler gönderdi falan. Fakat gönderdiği bir resim ilginç. Nabi merhumu ziyaretten sonra kabristandan çıkarken yeni yapılmış bir kabir görmüş, ilgisini çekmiş, gitmiş seyretmiş. Belli ki hali vakti yerinde merhum. Çocukları da biraz muzip galiba. Mezar taşına şunu yazmışlar, merhumun dilinden. Biz de sizin gibiydik, siz de bizim gibi olacaksınız. Laf güzel. Fakat talebem bu resmin altına şöyle bir not düşerek göndermiş bana. Abi adam ölmüş gitmiş hala laf sokuyor. Sonra ben gittim Karacaahmet Mezarlığı'nda bir klip çekmek için. Ünlüyüz ya o bakımdan. Necip Fazıl merhumun şiirine klip çekiyoruz. Deryada sonsuzluğu fikretmeye ne zahmet, al sana derya gibi sonsuz Karacaahmet diye başlayan bir şiiri vardır biliyorsunuz. İnternette ben o şiiri okudum, bulmak mümkün. Çok iyi okuduğumu da söylüyorlar ha, demedi demeyin. Ebedi gençlik ölüm desem kimse inanmaz, taş ihtiyarlar servi çürür ölüm yıpranmaz falan, hakikaten ateş gibi mısralar. Klibi tamamladık. Şöyle birkaç saatlik bir çalışma tabii bu. Klibi sen seyrediyorsun, 2,5 dakikada bitiyor da yani onun yapılması en az 4 saat yani. Artık kabristanı terk edecekken benim dikkatimi çekti bu defa hayli pahalı bir mezar. Çok zengin bir zatın kabri olduğu anlaşılıyor. Oraya doğru yürüdüm, kabrin başına geldim, baktım ki hakikaten hüzün verici bir hikaye. Basında takip etmiştim, görmüştüm daha evvel. 2 ay kadar önce ölmüştü o kızcağız intihar ederek. İntiharla öldü. 19 yaşındaydı ve güzellik yarışmasında ülkede ikinci olmuştu.
Şimdi oturduğu ev 5 milyon dolar civarında kıymete sahip. O değerde bir ev yani. Boğaz'da. Sıfır. Böyle kayıklar evin altına bağlanıyor falan. Yani ben orada kirada oturamam. Bütün imkanlarımı harcasam 6 ay kiralayamam yani. Şimdi zenginlikse zenginlik, güzellikse güzellik, şöhretse şöhret. Yani bu dünyada istenecek her şeye sahip olan kızımız intihar ile öldü. Mutsuzluktan. Halbuki çok güzel olmayan, hiç zengin olmayan, hiç tanınmayan ama son derece mutlu çok insan gördüm ben. Klibin sonuna ekledik işte. Bir daha düşünelim. Hayatın manasını, mutluluğun neden ibaret olduğunu bir daha düşünelim. Gaza gelmeyelim. İnsan kolay aldanıyor. Yunus Emre Hazretlerinin dediği gibidir. Dünya aldangaçtır. Namerttir ve kendisine gönül verenlerin canına okur. Dünya ile iyi geçinmenin tek yolu var, ona değer vermemek. Değersiz olana değer verdiğin zaman hayatın kayar. Değersizdir, kendisinin değeri yoktur. Ama ahireti kazanabileceğin tek imkan dünya hayatıdır. Yani ticaretine bak. Kârına bak, kârına. Bugün yarın gideceksin. Buna hiç gönül verme, sevmeye kalkma, Arap şairine kulak ver. Bak Arap şairi ne diyor? Ya men be dünya hüştegal kad garrahu tulul emel, evelem yezel fi gafletin hatta denem minhul ecel, el mevti ye'ti bagtaten vel kabru sandukul amel, isbir ala ehvaliha la mevte illa bil ecel. Tercüme edelim. Ey dünyaya gönlünü kaptıran kişi, sana söylüyorum. Bu dünyanın aşıklarına neler ettiğini hala görmedin mi? İnsan buna güvenir mi? Olacak iş mi? Ölüm sana yakındır. Sen gaflet içinde yaşarken bir nefes uzaklıktadır sana ölüm. Ani gelir ve kabir amel sandığıdır. Fakat dünyada bulunan tehlikeler, hastalık, harp, darp, silah, tabanca, tüfek bilmem ne seni sakın korkutmasın. Kafaya bile takma. Çünkü ecel gelmeden ölmezsin.
Kalp kriziyle hastaneye yattım. Bana stent taktılar. Sonra ben yarı baygın vaziyette yoğun bakım odasında yatarken doktor geldi, taktığı yüzüğü incelemeye gelmiş. Nasıl dedim, yakışmış mı? İyi dedi, nişan yüzüğü. Stent. Nişanlandık. Düğüne de bekleriz. Dedim, ne olacak? Bu iş nereye gider dedim. Kalp krizi hakikaten öyle sağlam geldi yani. Küt diye düşürdü. Zor yetişmişiz. Ben hikayenin sonunu merak ediyorum. Doktor bana çok derin bir bilgi verdi. Hocam dedi, ölene kadar yaşarsın. Allah razı olsun tabii, rahatladım. Başka bir diyeceğin var mı dedim. Var dedi. Söyle dedim. Vasiyet yaz dedi. Vasiyet yaz. Neden dedim? Vasiyet olmadan ölenler kabir hayatında konuşamazlar dedi. Konuşmayız dedim. Orada. Adı o zaten. Eskiler kabristana ne derler bilir misiniz? Semti hamuşan. Suskunlar semti. Yahya Kemal Üstad Bebek Gazel'inde şöyle söylüyor. İlk 3 beyti atlayalım. Orada şaraptan falan bahsediyor. Şimdi yanlış anlaşılır. Son 2 beyti söyleyeyim. Sükûn-i la yetenahiye varmamız yeydir. Nedir hayat uzayan ızdıraptan başka? Felekten istemeyiz yeryüzünde varsa huzur. Kemal semti hamuşanda habdan başka. Bitmeyen bir sükûna, bitmeyen bir sükuta gidesim var. Hayat dediğin uzayan ızdıraptan başka ne ki? Bu dünyada mutluluk varsa da aramıyorum, sormuyorum. Bize zaten rastlamadı da varsa da istemiyorum. Tek istisna suskunlar semtinde rahat bir uyku. Kemal semti hamuşanda habdan başka. Hey yavrum hey. Adama bak. Boş ver adamı, şiire bak. Şiirin şahsında medeniyete bak. Onu yazdıran bir medeniyet. Kabiliyet onda tezahür etmiş. Ama Anadolu coğrafyasında 1000 yıldan beri süregelen muhteşem medeniyetin parmak izidir bu. Geçen de birisi öyle dedi, canlı yayındayız. Süleyman Çelebi'nin Mevlid-i Şerif'ini mütalaa ediyoruz. Vesiletün Necat, kurtuluş sebebi demek. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i öven harika şiirlerden biridir. Süleyman Çelebi'ye aittir. Süleyman Çelebi Yıldırım Beyazıt döneminde yaşamış olup Bursa'da medfundur malumunuz. Değilse de öğrenmiş oldunuz.
Bir adam böyle bir eseri nasıl yazar dedi. Ben de yakışıklı bir cevap verdim. Onu yazan bir adam değil, bir medeniyet. Bir medeniyet yazdı onu. O kalem onun elindeydi. O kadar. Kılıç Yıldırım Bayezid'in elindeydi. Yani herkes aynı işi yapacak değil ya. Adam var kalem tutar, adam var kılıç tutar. Kalem kılıçtan keskindir. Vasiyet yazma gereğini söyledi doktor. Doktora itiraz edecek değiliz. Fakat şu kadar bir soru sordum. Dedim ki doktor, siz tıp fakültesinde farmakoloji, anatomi, biyoloji gibi şeyler okursunuz. Tıpta vasiyeti anlatan bir ders yoktur. Sen bunu nereden öğrendin dedim. Başka şeyler de okuyoruz dedi. Ne okuyorsun dedim. İmam-ı Gazali'den Kıyamet ve Ahiret okudum dedi. Yazar İmam Gazali, eser adı Kıyamet ve Ahiret. Neden okudun dedim. Sebep ne? Sen bir yere seyahate gideceğin zaman orada ne yenir, ne içilir, ne var, ne yok, iklim nedir, hava şartları nedir öğrenmiyor musun? Evet öğreniyorum dedim. Samsun'a gideceğim, bakıyorum bir ne var ne yok diye. Ben de ahirete gideceğim dedi. Orada ne var ne yok diye baktım dedi. İmam-ı Gazali bu işin alimi, öğrendim dedi. O da diyor ki vasiyet yaz. Ha, iyi. Ben de okudum tabii doktor tavsiyesi ama asıl tavsiyesi vasiyet yazmak. Yazdım. Yazdım. Şimdi bu kadar teknolojik imkan varken vasiyeti bir nüsha yazıp fotokopiyle çoğaltıp böyle önüne gelene dağıtmak filan pratik değil. Web sayfama koydum. Hayatiinanç.com. Oraya giriyorsun. Vasiyet ettiğimiz kitaplar başlığını görüyorsun. Tıklıyorsun. Karşına çıkıyor 5 madde. 3'ü kitap, 2'si makale. Basıyorsun, açılıyor. Oradan okuyabiliyorsun. Masraf yok yani. İşin keyifli tarafı bu. Sıfır maliyet. İstersen çıkış alabiliyorsun. İstersen ekrandan okuyabiliyorsun. O kitapları da o makaleleri de. Demedi demeyin, bu 5 madde size vasiyetimdir. Vasiyetim olunca ne olur? Söyleyeyim. Yarın sürpriz yaptın demeyin. Mahşerde karşılaşırız. Dünyada karşılaşanlar orada da mutlaka karşılaşırlar. Karşılaştık. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ne var ne yok? Vallahi işte hesap kitap.
Ben size 2020 senesinde Ocak ayının 5'inde Esenler'de vasiyetimi söyledim mi? Söyledim. Ne yaptınız? Diye sorarım. Adamın canını sıkmayın. Orada çok işim var. Problem olmayın ya. Vasiyet önemli. İşte geldik gidiyoruz. Dünya fani. Gelinir, gidilir. Biriktirdiklerin kârdır.